En bariz ortada olanı söyleyeyim. Bir sigarayı terk etmektir en azından. Daha çok şeyler söylenebilir. Yani ben işte çay, biz bir inşaatta çalışıyor idik. Şimdi adam çayı, suyu alttan döküyor birisi, çayı üstten döküyor. Ben o çayı içmem, o çay bozuldu. Alışkanlık bakın. Ne olacak? Çayı alttan, suyu üstten. Biraz köpürt, ben onu içmem o çayı, köpüklü o. E kardeş, alttan döksen ne olur, üstten döksen ne olur? Bunun neresi bozulur bu çayın? Taze çay kokuşma, <laughs> kokuşmamış, eskimemiş. Alışkanlık bu. Ben her sabah hemen sigara yatağımın başı bir sigara yakmadan kalkmam. Aç karnına bir çay içmeden işe gitmem veya yemek yemeden işe gitmem. E bunlar suni alışkanlıklar. Niye gitmezsin? Ne olur gidersen? Yakmazsan ne olur sabah sigarayı? İşte bunları Allah için terk. Zararlı olanlarını.